Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Burada aslında çok fazla ördüğüm ürün var ama arkadaşlar hepsi böyle yarım yarım işlerimden dolayı çok yoğunum. Ee, o yüzden sizinlerle buluşabilmek adına on beş dakikada örülebilen bu cici bir patiğim var benim burada. Bunu arkadaşlar Ören Bayan kanalından öğrendim. Bunu da belirteyim. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir de böyle çok tatlı. Ben bunu üç buçukta ördüm. Şimdi pembesini öreceğiz. Şu kadarcık bile bir ip yeterli olacak. Yani yaklaşık yirmi dakikada örebileceğiniz böyle çok tatlı bir patik. Bunu maviyle örmüşler ama biraz kız patiğine benziyor açıkçası. Gerçi renkler artık herkes kullanabiliyor. Şimdi şöyle bir ipim var arkadaşlar. Ee, onun dediğim gibi bu patiğimi iki, üç buçukta ördüm. Bunu da iki buçuk numarayla örmeye karar verdim. Şimdi öncelikle arkadaşlar üçer üçer arttıracağız ayak boyuna göre. Ben burada on sekiz tane ilmek, pardon zincir atacağım. Şöyle çeviriyorum. Bir tane şöyle bağlama zincirimi yaptım. Daha sonra çok sıkı olmamak kaydıyla dediğim gibi on sekiz tane zincir çekeceğim. Çok büyük oldu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on oldu. on bir, on iki, on üç, on dört. Bu on beşi unutmuyoruz arkadaşlar. Sonra üç tane daha çekelim. on altı, on yedi, on sekiz. Bu bizim birinci zincirimiz gibi düşünün. Başına doluyoruz ve on beşinci zincirin tek dalından içerisine ilmek çekiyoruz. Burada ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra bir ya bu bölümü tamamen şu aşağıya doğru hepsini ikili trabzanla dolduruyoruz arkadaşlarım. Bakın. Bir daha yapacağım. Başına doluyorum. Zincirimin tek ucunu alıyorum ve içinden ilmeğimi çıkartıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum ta ki son kenara kadar. Ee, evet, geldim sonuncu zincirime. Buraya arkadaşlar toplam altı tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. Başına doladım. iki, üç, bakın üç, dört, beş ve şu şekilde altı tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra hani bikini örüyoruz ya, onun gibi şuradaki başına doluyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum ve yine sıramın başına kadar karşılıklı olarak ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Bir tanesini ördükten sonra ötekini de örerim. Son halini size göstermiş olurum diye düşünüyorum. Şimdi ben yine arkadaşlar bu bölüme gelene kadar, yani şurada iki tane aynı yere iki tane çektik ya, buraya dört tane daha ikili trabzan yapacağız. Ben on, oraya kadar geleyim. Evet. Şimdi bakın buradaki e, içinde iki tane var. Buraya dört tane yapıp karşı tarafla eşitliyoruz. bir, şöyle iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzanımı yaptım. Daha sonra şuradaki zincirimin başına dolamıyorum. Şu iki tanesini, şu iki ucunu alıp içerisinden ilmek çıkıp çıkartıp kaydırma yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında hani bikini yaparken örüyoruz ya karşılıklı. Bu şekilde şuradaki alt tabanımı oluşturmuş oluyorum. Daha sonra üste çıkmak için üç tane zincirimi çektim. Şimdi bu evrede bu evrede bir sıra daha devam edeceğim. Bunu bir olarak sayıyorum. Bakın bu bir, şuradaki hemen bölüme yine ikili trabzan yapıyorum. Bunların hepsini ikili trabzan yapacağım. Ta ki şurada hani altı tane zincir, altı tane ikili trabzan yaptık ya arkadaşlar. Buradaki altı tane ikili trabzanın içine her birine iki tane ikili trabzan yaparak buradaki altı taneyi on iki taneye çıkartıyoruz. Bir tanesini daha örmüş oldum. Şöyle tatlı bir patiğimiz olacak şöyle. Bunu biraz değiştirdim ben Ören Bayan kanalından yaptıktan sonra. Burada üç taneydi. Yani üç, üç tane ikili trabzan yapıp bir tane zincir çekiliyordu. Ben burada da iki tane zincir ama iki tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çekip devam ettim. Şu üstlerde de yine iki tane zincir çektim. Birazcık ipim ince olduğu için böyle tatlı bir patik oldu. Şimdi o yüzden burada iyi oldu görseli olarak. Şimdi nerede kalmıştık arkadaşlar? Şu bölümü yaptım. Şimdi e, şurada e, Zincirin bir tanesini kullanıyoruz ve bir üste çıkıyoruz. Bundan sonraki aşamada dört tane yapacağız. Bakın bir, iki, üç, dört tane. Son sırayı da tekli trabzanla yapıyoruz. Yani üç tane ikili trabzan yapacağız. Ben şimdi ilkini yaptım. Şimdi bu sırayı yaptığımı bir tane daha gösteriyorum. Üstüne bir tane daha yapacaksınız. Üste çıkmak için arkadaşlar iki, üç tane zincirimi çektim. Başına doluyorum. Hemen şuradaki bölüme bu sefer hepsini bakın şuradaki e, bu ayak bölümünü belli ettiğim yere de şu şekilde yaptım. Zincirimin bu bölümünü aldım. Yani tek bir bölümünü aldığınızda şuradaki çizgi oluşuyor. Yani bunu oluşturduktan sonra yine bir üstte ikili trabzan yaparak şu şekilde iki ucunu alıyorsunuz. Şu bir iki arkadaşlar, iki dört, yani bir tanesini daha öreceğim. Daha sonra şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ikili trabzanımı yaptım. Bu bölüme geldiğim zaman şurada bir kesme yapıyoruz aslında. Bir tane zincirimi çektim. İkili trabzan içinden geçtim. Bir. Bir tane daha geçtim. iki. Sonra üçünü bir alıyorum. Tekrar çok erken yaptık, bir dakika. dört olacak. Burada altılı vardı. iki, dört. O zaman şu ikisini yine ikili trabzan olarak dolduruyorum. Buraya geldiğimde bakın bir, şöyle iki, üçünü bir, iki, üçünü bir çekiyorum. bir, şöyle iki, üçünü bir çekiyorum ve sıkılaştırma zinciri yapıyorum. bir, iki diye düşünüyorum. Başına doluyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum ve buraya yine iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bir zincir de çekebilirsiniz. İpim ince olduğu için iki tane zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Ay bu arada şey ekrandan çıkmışım, pardon. Tekrar buraya iki tane atlıyorum. Başına doluyorum. Bir tane diğer zincirin de başına bir tane yapıp üç tane zinciri, üç tane ilmeği bir alıyorum. Tekrar anlatıyorum. Başına doladım. Bir, tekrar iki, üç tanesini bir alıyorum. Daha sonra arkadaşlar yine tek tek örüyorum. Yani bu bölüme kadar aşağı doğru tek tek öreceğim. Sonra tekrar üç tane zincir çekeceğim. Bir sıra daha öreceğim. Dördüncü sıraya geldiğimizde evet, geldik son sıramıza. Şimdi böyle bir şöyle göstereyim.
Kaç tane yaptık? bir, iki, üç, artık dördüncüdeyiz. Bu sefer iki tane zincir çekiyoruz. Son sıradayız çünkü. Yani şu bölümü öreceğiz. Bakın bir, iki, üç tane ikili trabzan sırası yapıyoruz. Daha sonra da tekli trabzan sırası yapıp bitireceğiz. İkili trabzanımı yaptım. Başına doladım. Bir sonraki zincirime bakın üç tane ilmeğim var. İçinden ilmek geçirdim. Buna tekli trabzan deniliyor. Direkt hiçbir şey yapmadan bir alttaki ikili trabzanın, yani zincir olan bölümüne e, tığımı yerleştiriyorum. İçinden ilmek çıkartıp üç tane ilmeği hepsini için alıyorum. Tığımın başına doluyorum. İkili trabzanın içinden geçirip ilmekleri şu şekilde geçiriyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Yine bu bölümü atlayacağız diye düşündüm. bir, iki tane atladım. iki, dört. dört sıraya gelmişiz. Şuradaki bütün hepsini aynı yapıyoruz eğer kaçırdıysanız. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Şimdi üç bir daha alıyoruz. Bakın iki, dört, beş tanesini aynı anda içinden geçiriyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Başına doladım. İlmeğimi geçirdim üç. Başına doladım dört. Bir daha içine ilmek çıkardım beş. beşini böylece burayı kesme işaret kesme yapıyorum. bir, iki tane zincir ya da işte ikili trabzan atlayıp buraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle pardon, ikili trabzan yap. Bakın kaç tane zincir çekmişim. Yine buraya iki tane zincir çekmişim. Bir tane de çekebilirsiniz ipinizin kalınlığına bağlı olarak. Aynı yere tekrar iki adet ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, şöyle iki. Şimdi aynısını burada tekrar yapıyoruz. Ne yaptım? Şimdi bir, iki tane atladım. Başına doladım. Buradan ilmek çıkardım. Sonra bir sonrakine doladım. beş tane ilmek var tığımda. Hepsini birlikte geçiriyorum. Bir başına doladım arkadaşlar. Bir tane ilmek çıkardım üç. Başına doladım dört. Bir daha ilmek çıkardım beş. Hepsinin içinden geçirip kesmemi tamamladım. Bundan sonraki aşamada bütün kalan ilmeklerimi tekli trabzan yaparak şu bölüme kadar gelmek. Kapatmayacağım bu sefer, hem de tekli trabzan nasıl yapıldığını hiç bilmeyenler için buradan örnek olmuş olur. Bir taraftan da anlatayım. Başına doluyorum tığımın.
İkili trabzanın içinden geçirip ilmek çıkartıyorum. Daha sonra üç tane ilmeği bir alıyorum. Başına doladım, ilmek çıkardım. Sonra üçünü bir alıyorum. Başına doladım. Bu şekilde çok rahat giden, sadece on beş bilemediğiniz maksimum yirmi dakikanızı alacak. Tabi bunları e, kime yapacağınıza dair sayılarını büyütebilirsiniz üçer üçer demişti hanımefendi yapan. Ben yine onun gibi yaptım aynısını. Sadece iplik farkı var ve el farkı vardır. İçinden geçirdim. Bir tane, hatta iki tane zincir çekelim. Bir tane zincir çekelim. Aşağı doğru kaybediyorum çünkü. Buradan da kestim. Bakın şu bu kadar ip kaldı hala. Bundan bir tane daha çıkar mı bilemedim ama şimdi buradan geçirdikten sonra ne yapıyorum? Şimdi arkasına, arkasından içine doğru bakın şu içinden geçiriyorum. Burada ipimi kaybediyorum. Şu şekilde aşağı doğru gelişi güzel. Yani dışarıda kalmasın ipim. Şu içine doğru, şu tabana doğru yavaş yavaş ilerletiyorum. Buradaki ipimi de. Şimdi aynı yere bir tane daha yapıp tamam. Kesebilirsiniz buradan da bu arada. Burada keselim birlikte. Kestim ipimi. Evet. Gördüğünüz gibi bir yaş. Yeni doğan bir giyebilir diye düşünüyorum. Bu biraz yeni doğan gibi oldu. Bu da bir yaş oldu. Gördüğünüz gibi ay şöyle tatlı iki tane patiğim oldu. Bakın aslında sayıları aynı. Sadece iplik farkı var. Bu tamamen dediğim gibi bir yaş oldu. Bu da yeni doğan için güzel bir patik oldu. Hoşça kalın, takipte kalın.